O, o, dede.
Niye oturtuyorsun beni Sevdacığım?
Yapabilirsin Sevda, konsantre ol.
E, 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 o, o, o da, e, e, evet.
Yok yavrum, vallahi ben hiçbir şey anlayamadım yavrum.
Yok, bu böyle olmayacak. Ha, dur belki böyle anlar. Allah'ın bunağı.
Ay sessiz sinema oynayacağız. Çok severim biliyor musun? Kış geceleri hep otururuz böyle torunlarla oynarız. Ben hemen bilirim bilirim. Söyle bakayım sen şimdi anlat anlat. Ha. İki kelime mi? İki kişi. Ha. Peki yerli mi bu yabancı mı? Yerli yerli anlat. Ha. Yerli. Hı. Bir kız var. Bir de oğlan var. Ha evli değiller. Tamam. Çatıya çıkıyorlar. Buldum eşkıya. Ay ne güzel filmdi o. Ben ona bayılmıştım. Sevda, nereden buldun kız sen bu filmi ha? Hay Allah, gene anlayamadık. Hay Allah. Bak bak bak. Ha, tamam gel.
Ee?
Bu ne kız? Gelin. E, anladım anladım. E, o da yanında damat damat. Evli değil onlar. Anladım bak gördün mü? Çatıya çıkıyor. Ah yavrum. Sen Demir'le evlenip çatı katına yerleşemedin diye mi üzülüyorsun?
Allah'ım çıldıracağım.
Ah, o iş bende. Ben onu halledeceğim ha. Sevda ama ağlama yavrum ağlama güzel kızım. Bak ben de üzüleceğim sonra. Bak ne yapalım biliyor musun yavrum? Ben şimdi senin bu söylediklerinden hiçbir şey anlamadım. Sen şöyle otur, ben seni... Aman yarabbim.
İyi saatte olsunlar bunlar. Aman ben seni bir okuyayım yavrum.
Ana bunu unuttuk ya.
Gel bakayım sen. Otur şöyle.
Olmaz.
Niye olmuyor kız mendebur, sen nereden bileceksin? Okuyacağım, okuyacağım.
Aa olmaz. Çünkü Sevda'nın kalkması lazım.
Aa, niye kalkıyor ayol?
Ee, çünkü Sevdacığım, çünkü Sevda'nın bir nefes alması lazım. Çok, çok içeride kaldı. Onun dışarı çıkması lazım birazcık. Hadi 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 sus, sus kız. Tamam biz çıkalım. Hadi gel Sevdacığım. Bana bak, bir sallamanın sesini kestim. Eğer kaş göz oynatmaya devam edersen sana ne yapacağım ben bile bilmiyorum. Hadi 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 Sevdacığım. Hadi yürü Sevdacığım. Hadi hadi hadi.
Tövbe estağfurullah. Bu evdeki herkese okumak lazım. Hmm.
Ya gerçek aşksan?